Ha, başlamış. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Robbie Bob diye bir hırsızlık oyunu oynayacağız. Robbie Bob ikiyi de yükledim. Bu oyun bitince e, birincisini bitirince ikisini, ikincisini oynayacağız. E, başlayalım. Arkadaşlar Abunga Ab, Abunga oyunu yükledim, onu da oynarız. Başladık. Hikayeyi anlatıyor. Kesti bunları. Ha, kaçacak. Kaçtı. Freedom yazıyor orada. Bu ne? Bana para. Ha. Seni kurtardım, bana para ver diyor. Ha, soygun yaptıracak. Bu birincisi olduğu için böyle kötü grafikli. Diyor ki git buraya sor Bob. Soy Bob. Bu karakterimizin adı Bob'muş. Ee, koşamıyoruz. Ha. Kapıyı kırdık. E, oyunun grafik sorunları var. Oyunun grafik sorunları var arkadaşlar. Allah'ın çıktım. Great job. Oyunun grafik sorunları var ve ses sorunları var. Next. Next dedik. Bunu güçlendirelim. Abi bu aptal mısınız ya? Ya bu neden kasıyor? Bu niye kasıyor lan? Tamam. Bunu arttıralım. Tamam. Bunun kasıyor. Ya kasmasan şaşarım değil mi? Kapat interneti arkadaşlar. İnterneti kapatıp tekrar geleceğim. Dedim oyun yüklenmiş mi? Şöyle bir sekmeleri silelim öğeleri. Tamam, şimdi herhalde düzelir. Dedim oyunda yüklenmiş. Ben video çekeceğim zaman çok fazla kötü oluyor ve ses oluyor. Akşam çekmeyi tercih ettim. Biraz başta, baştaki hikayeye. Tamam, ikincideyiz. Robbie Bob. Welcome, hoş geldiniz yazıyor. Gir içeri, bir şey bir şey yapıyor. Hazineyi çalacağız. Tuvalet. Tuvaletten bunları toplayak. İyi, şunları da toplayak. Evde hiç korumalık yok. Çal ne varsa çal. Bu kapı açılmıyor. Hazineyi gösteriyor bize. Tam koşarak gidelim, alalım hazineyi. Tamam, gidiyoruz. Enerji bitti adamın. Oğlum ne böyle yavaş yürüyorsun? Evde kimse yok. Al abi, çıktık.
Süresi de tam. Onun ne olduğunu anlamadım. Tam. Hadi. Şimdi bu bölüme geçtik. <sighs> Bu videoyu akşam çektiğim için esnedim. Git orada koltuktaki hazineyi al diyor. Aptallar kol. Oy bir dakika. Yaşlı bir ninecik var. Şapkanı aldım öküz. Dur bir. Ee. Sen onu duyacaksın. Ben onu... Evet gelsene lan aptal. Tamam. Geri geri geri. Aldık hazineyi. Buraya gelmiyor enayi kadın. Gel gel gel. Aptal. Kaçarım ki. Yüzüne kapattım kapıyı aptal. Ya küfür ediyorsun lan. Tamam gittik. Küfür etti enayi bize ya. Geçelim. Geçelim. Diğer bölüme. Bu kaçıncı bölüm olmuş? bir, iki, üçüncü bölüm. Yok, dördüncü bu. Dördüncü bölüme geçelim. Tamam, yine hazine toplayacağız. Bu kesin bize bir şey vermeyecek ha. Ne yapıyorsun lan garı? Garı buraya bak lan. Sese bak. Çıkış orada, bana ne? Çıkış oradaysa bana ne? Oradaki kapı açık kalsın. Kadın sen gel. Bu kapıyı açık gör. Kadın sen bu kapıyı açık gör. Kadın kapıyı niye açık görmedin? Heh. Lan beni nereden buldun? E mal gelsene. Tamam. Evet. Next diyelim gene. Kaçıncı bölüm bu? bir, iki, üç, dört, beş. Evet bu beşinci bölüm şu an. Geldik gene bir evin yerini soymaya. Bu kız kim lan? Evet buraya git diyor da bu kim? Kim la bu? Bob ne diyor onu? Dur bu enayi gibi. Enayi bu. Sen enayisin değil mi? İçeri yürü. İçeri yürü. Yürü içeriye. Lan sinek geldi. Aptal ol aptal. Sen ben sen benim oynadığım eski hırsızlık oyunlarından daha betersin. Neyse. Bu kim? Kim oğlum bunlar? Bunu ben nasıl alacağım? Aldım. Tamam. Kimse bunlar artık. Ha nine var. Açtım nineciğim. Aldığını aldım. Oo çalınanlar bir, çalınacak bir sürü şey var anasını satayım. Evde bir, bu şeyleri de al. Topla.
Tamam. Şimdi git şuradan. Bak kitabı unutmuşuz. Al buradaki kitabı. Şimdi buraya gir. O bak çalınacak bir sürü şey var. Biz boş yere duruyoruz. Siz sakın böyle bir şey yapmayın arkadaşlar. Abinizin, ablanızın, annenizin, babanızın bir şey içine çalmayın. Ya bu aptallar ne yapıyor burada? Al koştum mal. Gelsene. Gelsene. Ee. Nereye gidiyorsun? Dayı, dayıyla oynamayacağım. Ablayla oynayacağım. Ne? Lan gelsene lan. Gel lan. Polis. Ee, polis baskın attı. Ee, polis nereden çıkıyor? Polis kapıdan girdi birader. Ablayla oynayayım dedi, polisi aradı. Red Ray. Abi biliyorum ne yapacağımı. Git onunla oyna şunlarla. Gir gir gir. Mallar zaten bir bok anlayamadılar. Lan kapıyı ört. Odaya baskın attık. Kimse de anlamadı. Abi girdi. E, ablacım özür dilerim. Abla özür. Ne yapıyorsun? Abla çok güzel değil mi? O dayağını, o dayağını git bir yerine sok. Polis arayın siz. Aptallar. Sesi duydu amık. Gel lan gel. Gel lan, ben gizlendim buraya. Gel. Gör lan yaşlı. E ne oldu lan, göremedin mi? Göremedi. Ört kapıyı lan. Aha öldük. Ölmedik. Tamam ört kapıyı. Ölüyorduk lan az kalsın. Evdeki şu şeyleri bir çal. Oh, bak burada şeyleri unutmuşuz. Al bunları da. Ee, şunları da al lan. Ee, tamam şimdi şunları git. Kışkırt. Şunları bir kışkırtak. Bunları kışkırttan sonra kışkırtak bunları, sonra da kaçak. Ee, ablayı da gıcık et. Şimdi kaç. Ee, abla e, e, özür abi. Abi özür kaç. Ee, ne oldu lan? Süre de mi yok? Al, abi ben o kadar şey topladım. Nasıl ya? Neyse tamam. Altıncı bölüm. Geçiyoruz.
Tamam tamam, hazineyi alacağız, anladık. Bu ne lan? Hazineyi alacağız, tamam. Odaya, ilk odaya baskını attık. Al bunları. İyi kız. Kızı gene kışkırtırız. Gene baskın attık, geliyor. Ee, gelmeden ben şunları bir alayım kaçayım. Şunları bir kapa. Al şunları da. Hmm. Geliyor musun sen? Tamam, şuradan bir baskın at kaç. Topla topla, kumanda ne varsa topla olmasın satayım. Ay, abi. E, e, geç lan sen oradan. Ee, lan ne alaka? Lan ne alakasın sen? Hazineyi al kaç. Hazineyi al kaç. Hazineyi al kaç. Aptal nereye gitti ya? Şimdi exit. Exit lan, onu almadık. Kapıyı ört, kapıyı ört. Tamam, aldık onu da kaç. Aldık onu da kaç. Al lan şunları da. Gördük, çok fena gördü. <laughs> Aptal polis gitti, bulamadı. Tamam, biz burada bir gücü, gücü yenileyek. Abi bir çıkış varmış. Gel lan polis arasana polis. Ay lan polis oradaymış. Polis oradaymış, kaç. Polis oradaymış. Süre yok. Ya ben o kadar şey topladım ya. Neyse tamam. Geç yedinci bölüm. yedinci bölümdeyiz. Bu videoyu izleyenler, şu an buraya kadar izleyen olanlar like atıp abone olsunlar. Yani abone olsunlar buraya kadar gelenler. Tamam, baskın at gene odaya. Ee, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun dayı? Ne yapıyorsun dayı? Dayı senin arkandan geliyorum, haberin yok dayı. Dayı sen mal mısın dayı? Aa. Dayı. Dayı gir. Ben şu an girdim. Beni bulursa helal olsun. Evet, bulamaz ki salak. Şu an beni bulursan, sen beni nereden buldun? Sen mal mısın? Nereden buldun beni? Sen net N P C'sin. Tam baştan baskın at. Ha, polis, polis A B geliyor. Polis A B geliyor. Ne oldu lan, yorulursun yapram. Kaç kaç kaç. Polis A B geliyor. Geliyor polis A B. Şöyle bir iyi döndürmeden sonra. Abi kaç. Öldük ya. O abla olmasaydı şimdi, şimdi şu ana kadar şey olmuştu.
Şu an benim takipçilerim izliyor mu? Ama izliyorsanız helal olsun size. Sağ olun. Kaç. Beni izliyor musunuz gerçekten ya? Allah soruyorum. Şu an görmedi, direkt girdim. Görmedin. Görmedin. Tamam, beni şu an izleyenler varsa e, helal olsunlar. Na nereye gidiyorsunuz oğlum? Nereye gidiyorsunuz? Ha tamam. Lan! Abi ölüyorduk. Ne ses çıkartıyorsun aptal gibi? Tamam. Hazineyi al git. Hazineyi al git. Çıkış. Siktirin gidin polisler. Tam o tam dönerken ben çıksam mı? Koş. Aha polis abiler. Polis abilerin üstüne yürüdüm. Tam çıkıştaydım. Tam. Bu ne? Ha tam şunları bir güçlendir. Güçlendir. Güç, az speed hızlı güçlendir. Arttır. Şunu da para etmiyor. Tamam. Şimdi ben daha mı hızlıyım? Bu kadar hıza sokayım. Ben biraz ses yapayım. Sen göremedin değil mi beni? Hop. Hop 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 koş. Abi ya görüşene. Ee, siz beni nasıl gördünüz? Girdim girdim. Ha, odaya baskın atan abi. Odaya baskın atan abi. Odaya baskın atan abi. Odaya baskın atan abi. <laughs> Oğlum girip çıkıyorum. Lan sen beni boş yere mi çağırdın? Evet boş yere çağırdım. <laughs> Al şunu da siktir git. İ, i, ü, i, ü. Zort. A B zort. A B A B zort. A B zort. A B A B zort. Can kaç tane polis atacağım? <laughs> Bak. Polis abi buraya gelirse. Baga soktu herkesi lan. Lan adam resmen diyor ki hırsızı ben buldum. Gidin diyor. <laughs> Dalga geçiyorum resmen. Zort. Adam bak. Eee.
Lan lan lan! Lan oğlum sıkıştık. Adama şaka yapmaya gelmiyor birader. Neyse otuz yedi paramız var, hiçbir şey güçlendiremeyiz. Neyse lan. Bu sefer adam akıllı oynayacağım. İnşallah beni izleyen agalar vardır. Ya siz mal mısınız ya? Kutuya gir, kutuya gir. Yorulursun lan öyle. Ve iki polis zor. Arkadaşlar izleyenler var mı aranızda? Ben nereyi takip ediyorum? Ben neredeyim? Onlar nerede? Şimdi o çıkarken ben çıksam mı? Bye bye. Lan hazineyi almadık. Wow. Ya ne alaka? Gelin gelin, vizyonsuz, vizyonsuz herifler. Abi gir. Ninja neden dedin onu anlamadım. Lan beni nereden gördün? Ayı. Tamam bu sefer adam akıllı oynayacağım. Hiç böyle alay malay yok. Ya beni izleyenler var mı ya? Ya ben ne yaptım? Eee. Şu an gören yok. Arkadaşlar bu sefer adam akıllı oynayacağım. Arkadaşlar beni izleyenler var mı ya? Ya ben bu kadar emek sarf ediyorum. Yer dolduruyorum. Siz izlemiyorsunuz mu? Ya abim. Gir içeri, gir gir gir. Hazineyi aldık, gir. Ninja. Bir kaçamıyoruz ki anasını evden. Bak polis abi ben neredeyim? Şimdi çık, şimdi çık. Çık şimdi. Hem mal. Kaçtık sonundan ya. Sonuna kaçtık. Hmm, next diyelim. Aa, sekizinci bölümümüzde sekizinci bölümdeyiz. Evet, gene geldik bir yere. Tamam. Doors. Doors. Eee. Neyse tamam. Ee, pat. Buradan biri mi gelecek? Aha, aptal orada. Lan ben bunu kullanabiliyor sanıyordum. Abi sen sat. Kapı niye açık?
İlk kapıyı da açık gördü enayi. Bunu buraya boş yere koymamışlar. Neyse ben gidiyorum. Bak bu kapıyı da açık görecek enayi. Bak ben şu an sana çok görüyorum. Enayi. Neyse tamam burada kal. Dur. Bak şimdi bu aptal diyecek ki kapıyı ben böyle açmadım diyecek. Tamam burada bir kalalım. Enayi anlasın. Ne yapıyorsun? Ne yapıyor bu? Oğlum net N P C ya. Şuraya geçelim. Geçtik buraya. Geliyor geliyor. Kapıyı açık gör. Hah, adam oldu. Kapıyı yüzüne kapatayım mı gelince? Hayır, dönerse beni bulur. Dönecek. Dönüyor dönüyor. Aha buldu. Lan sen ne yapıyorsun? Doğrulursun öyle enayi. Kaçtım abi. Yok. Yok. Var. Tamam bir de menüye bakalım. Ne bakıyorsun lan? Şey güçlendireceğim ben. O yüzden bilerek yakalanacağım. Bazı şeyleri güçlendireceğim. O yüzden bilerek yakalanacağım. Bir mi? Yakala abi beni sen. Eee. Not now. Ah, şuraya gireceğim. Buraya gireceğim. Bunlardan yapacağım. Speed var. Speed var abine. Tamam arkadaşlar, beni izliyor. Beni izleyenler var mı ya? Net şu an videodan çıkmışlardır. Buraya kadar izleyen yok bence. Bir mi iki mi? Bir mi iki mi? Ee, hangisinden geçeceğiz oğlum? Kapı aç. Ha tamam anladım. Tamam. Şunu al kaç. Lan gördü lan, nasıl görebildin? Sen bir yorul da. Aklın başına gelir. Aa, teyze var. Teyze sen adam ol ya. Sen teyze olmayı bırak, adam olmayı seç. Gördü teyze. Hadi lan rahat sal. Sal oğlum, ne yapıyorsun? Sal lan. Tamam sal teyze, ben kaçar. Hazineyi aldım mı ben?
Eee. Lan yürü lan. Ne oldu? Ağlamadın mı mal? Hadi bir elliyi geçemedik paraya. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş. Evet tamam. dokuzuncu bölüm. Siz saymışsınızdır, yorumları yazarsınız. Hazineyi al. Aha anahtar. Ee, burayı mı açacağız? Ee, içinde ses yaptım. Görmedin. Gördün. Gördün ve götüme girdin. Ee, ben ne yapacağım? What the? What dersin? Al dövüldük. Baştan yapacağız artık. Abi girdim abi. İstediğin oldu mu? Al şunları da. Şimdi ablam. Lan ne yaptım ben aslında satayım. He salak, şimdi sen orada kalacaksın. Ben burada gizleneceğim. Ne oldu, göremiyorsun değil mi? He. Enayi. Göremiyorsun değil mi? Şimdi birazdan gideceğim. Hadi lan. Hadi anahtar aldık. Hadi. Ha. Tamam aldık. Abla. Gelsene lan. Ne yapacağım? Ee, buraya kadar izleyenler var mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on birinci bölümdeyiz. Kırdım iki kapıyı da. Eve polis koydurmuşlar. Neyse arkadaşlar. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Daha çok böyle hırsız videosu gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Ekran açıldı. Daha çok böyle oyunlar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Bu kanal yirmi abone olsa tepki videoları da atacağım. Görüşürüz, bay bay.